Merhaba arkadaşlar, yeni bir Scratch projesiyle daha karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte Sürpriz Balonlar adındaki Scratch oyununu kodlayacağız. Projemizin adını yazarak başlayalım hemen. Evet, oyunumuzun adından da anlaşılacağı üzere balonlarla ilgili bir oyun olacak. Hemen tasarımımıza geçerek devam edelim. Kediyi siliyoruz. Burada ana karakterimiz bizim bir kukla seç diyerek fantazi kategorisinin içerisindeki Nano olacak. Nano adlı kuklamızı ekledik. Ardından oyunumuza balon ekleyeceğiz. Yine bir kukla seç diyoruz ve kukla ekranında hemen şurada balon 1 diye bir kuklamız var, görüyorsunuz. İlk önce bunu ekliyoruz. Bundan üzerine gelip sağ tıklayarak kopyasını çıkart diyerek iki tane daha balon kopyalıyoruz. Dilerseniz tek tek de ekleyebilirsiniz tabii ki. Balonlarımızın boyutunu 50 yapıyoruz. Ardından ilk balonumuzun içine giriyorum ve ilk balonumun içerisinde bakın görüyorsunuz sarı ve mor kostümleri var. Sarı ve mor kostümleri siliyorum. Sadece mavi balonun kostümü kalıyor. İkinci balonun içerisindeki mavi ve mor kostümleri siliyorum. İkinci balonum sarı oldu. Ve son balon, onu da mor yapacağım. Mor dışındaki diğer iki kostümü siliyoruz. Sadece mor renk kaldı. Evet. Kuklalarımızı ekledik. Şimdi dekor ekleyeceğiz. Bir dekor seç diyoruz. Burada Blue Sky ve Blue Sky 2 dekorları var. İkisini de ekleyeceğiz sırayla. İlk defa yapacağız bunu. İlk önce Blue Sky adlı dekoru ekliyorum. Ardından yine bir dekor seç diyerek bu sefer de Blue Sky 2 adlı dekoru ekliyorum. Şöyle dekorumu seçip dekorlara şöyle girdiğim zaman bakın iki tane dekorum görünüyor. Oyunun başında bu Blue Sky 2 adlı dekor görünecek. Ardından oyun başladığında Blue Sky dekoruna geçiş yapacağız.
Evet, dekorumuzu da hazırladık. Şimdi balonların içerisine kostüm ekleyeceğiz. Balonların içerisindeki diğer kostümleri silmiştik. İlk önce maviyle başlayacağız. Oyunumuzu kostümler eklemeden önce oyunumuz nasıl olacak kısaca bahsedeyim. Balonlarımız düşecek ve Nano adlı kuklamızı biz yine klavyemizin sağ ve sol ok tuşlarını kullanarak hareket ettireceğiz. Balonlara dokunduğumuz zaman balonların içerisinden farklı bir şeyler çıkacak. Birisinin içerisinden bir hediye çıkacak, birisinin içerisinden kalp çıkacak kırmızı, birisinden de bulut çıkacak. Nano karakterimiz kalp ve hediyeyi bulduğu zaman sevinecek, yaşasın hediye diyecek, sevinecek. Bulutu bulduğu zaman üzülecek. Oyunumuz bu şekilde olacak. Şimdi ilk önce mavi balonumuzun içerisine şuradan bir kostüm seç diyoruz. Ve arama yerine kırmızı kalp, heart yazıyorum, kalp. Evet, yazdığım zaman şurada heart red, kırmızı kalbi ekliyorum kostüm olarak. Mavi balon seçili olsun. Kırmızı kalple başlamayacak oyunumuz. Ardından sarı balonun içerisine giriyorum. Sarı balonun içerisinde ise bulut olacak. Yine bir kostüm seç diyorum. İkinci bir kostüm ekleyeceğim içine. Arama yerine bulutun İngilizcesini yazıyorum. Cloud. Yazdıktan sonra şuradaki bulutu seçip sarı balonun içerisine kostüm olarak ekliyorum. Son olarak mor balona geçtik. Yine bir kostüm seç diyerek bu sefer mor balonun içerisinden bir hediye kutusu çıksın istiyorum. Gift yazıyorum, hediye. Hemen şuradan gift A yazan kuklayı ekledim. Yine mor balon seçili bir şekilde kalsın istiyorum. Evet. Kuklalarımızı ekledik ve balonların içerisine birer adet farklı kostüm ekledik. Şimdi kodlara geçmeden önce balonları şöyle sahnede rastgele bir şekilde şöyle yukarıya dağıtmak istiyorum. Siz de dilediğiniz şekilde bunları dağıtabilirsiniz. Balonların konumunu ayarladım. Şimdi ilk önce Nano adlı karakterimin kodlarıyla başlayalım. Evet, Nano karakterimiz oyunun başında ilk önce bir mesaj versin istiyorum. Balonlara dokun ve sürprizlere hazır ol şeklinde mesaj verecek. Hemen yeşil bayrak tıklandığında diyerek başlıyorum. Oyunun başında iki tane dekor eklemiştik. Şuradan tekrar göstereyim. Dekorlardan Blue Sky ve Blue Sky 2 adında iki dekor eklemiştik. Oyunun başında balonlar düşmeye başlamadan önce ben Nano konuşurken Blue Sky 2 yani mavi renkli, sadece bu olmayan dekoru kullanmak istiyorum. Onun için yeşil bayrak tıklandığında görünüm menüsünden dekoruna geç. Blue Sky 2 dekoruna geç yapıyorum. Ardından yine görünüm menüsünden 2 saniye boyunca merhaba de. Bundan 2 tane alıyorum. Ve içerisindeki mesajları değiştiriyorum. Balonlara dokun diyecek ilk olarak. İkinci olarak da sürprizlere hazır ol desin. Mesajlarımızı verdik. Ardından kontrol menüsünden 1 saniye bekleye alıyoruz. Bunu 0.5 yapıyorum. 0.5 saniye bekleyecek bu mesajları verince ve Blue Sky dekoruna geçecek. Şu sahnede gördüğümüz yani. Yine görünümden dekoruna geç aldım. Blue Sky 2'yi Blue Sky olarak değiştirdim. Ve devamında bir haberini sal komutu kullanacağız. Olaylardan haber bir haberini sal alıyorum. Yeni haber diyorum ve buraya balon süzül yazıyorum. Balonlarımız yukarıdan aşağı süzülecek, düşecek. Onun için bu haberi tanımlıyoruz. Balon süzül haberini tanımladık. Evet, şimdi nano karakterimize klavye tuşlarının kodlarını eklemek istiyorum. Hemen sağ ve sol ok tuşunu kodlarını eklememiz gerekiyor. İlk önce boşluk tuşuna basılıncayı alıyorum. Bunu sağ ok olarak değiştiriyorum. Altına sürekli tekrarla ve eğer ise döngülerimi koyuyorum. Bu sefer farklı bir şey yapacağız. Eğer isenin içerisinde algılamadan boşluk tuşuna basıldı mı? Kodumuzu alıyoruz. Bunu yine yukarıda olduğu gibi sağ ok tuşuna basıldı mı olarak değiştiriyoruz. Hareket menüsünden de eğer sağ ok tuşuna basıldı ise sağ ve solda geçerli olan X konumumuzdu. X konumunu 10 değiştir şeklinde yapıyoruz. Bunun aynısını yine sol ok tuşu için yapacağız. Tekrar onları oluşturabilirsiniz. Ben şuradan kopyasını çıkart diyeceğim. Aşağı şöyle yapıştırdım. Tekrar yazmakla uğraşmak istemediğim için. Sağ oku sol ok olarak değiştiriyorum. Sağ ok tuşuna basıldığımı sol ok yapıyorum şuradan. 10 değiştiri de eksi 10 değiştir. X konumunu eksi 10 değiştir olarak düzelttim. Evet, klavye tuşlarının kodları bu şekilde olacak.
Nano karakterimize yön tuşlarının kodlarını ekledik. Şimdi nano karakterimizin şöyle kostümlerine bakmak istiyorum. Bakın içerisinde A, B, C ve D adında 4 tane kostümü var. Ben nano karakterimin balonlara değdiğinde ve oyunun başında hangi kostümde başlayacağını buraya kodlamam gerekiyor. Hemen olaylardan yeşil bayrak tıklandığında diyerek boş bir yere aldım onu. Ardından görünüm menüsünden kılığına geç kodumu alıyorum. Oyunun başında ben Nano B kılığına geçsin istiyorum. Devamında 3 tane balon için eğer ise döngüleri kullanacağız. Balonlara değdiğinde ne yapacağını kodlamak için. Sürekli tekrarlama aldım. Bunun içerisine birinci eğer isemi koydum. İlk eğer ise de balon 1'e değip değmediğini kontrol edeceğiz. Hemen algılamadan fare imlecine değiyor mu? Kodumuzu alıyoruz. Fare imleci yazan yere tıklayıp balon 1'i seçiyoruz. Balon 1'e değiyor ise görünüm menüsünden 2 saniye boyunca merhaba de kodumuzu aldık. Balon 1'e değiyor ise yaşasın ödül desin istiyorum. Bunu 2 saniye değil 1 saniye yapıyorum. Çok uzun sürmesin. Ve devamında şuradan yine görünümden nano D kılığına geç aldım. Bunu da nano C kılığına geç olarak değiştirdim. Birinci balonun kodları bu şekilde olacak. Şimdi bunu balon 2 ve balon 3 için tekrar yapmamız gerekiyor. Ben eğer ise döngüsünü şurada sağ tıklayıp kopyasını çıkart diyorum. Aynısını alıp şuraya aşağı kopyalıyorum. Şöyle biraz aşağı kaydırayım. Tekrar yine eğer iseyi kopyaladım. Üçüncü eğer isemi de oluşturmuş oldum bu şekilde. Bakın eğer iselere dikkat edin. Birbirinin içinde değiller. Hepsi sürekli tekrarların içinde ama biri bittiği zaman diğeri başlıyor. Yukarıdaki kodu iki defa kopyalayarak aşağı yapıştırmış olduk. Bunların üzerinde şimdi değişiklik yapacağız. Balon 1'e değiyor muyu kodlamıştık. Şimdi şuradan ikinci eğer isemizdeki balon 1'i balon 2 olarak değiştiriyorum. Şimdi birinci balon için yazdığımız bu ilk döngüyü ne yaptık? Kopyalayarak iki tane daha oluşturduk. Şimdi bunların üzerinde değişiklik yapıyoruz. Hemen balon 1 yazan yeri balon 2 yapıyorum şuradan. Balon 2'nin içine şöyle girip baktığımızda kostümlerinde ne vardı? Bulut vardı. Bulut geldiği zaman Nano karakterimiz sevinmeyecek. O yüzden şurada bir saniye boyunca yaşasın ödül yazan yeri dışarıya alıyorum. Bunu siliyorum. Bunu kullanmayacağım. Nano C kılığına geç. Tekrar içine koydum. Bunu Nano D olarak değiştiriyorum. Şunu da balon 3 yapıyoruz. Ve yine aynı şekilde kalıyor bu. Çünkü balon 3'ün içinde de ne vardı? Hediyemiz vardı. Evet, nano karakterimizin kodlarını bu şekilde tamamlamış olduk. Şimdi hemen balonların kodlarıyla devam edelim. Balon 1'e tıklıyorum ve yeşil bayrak tıklandığında ile başlıyorum. Yeşil bayrak tıklandıktan sonra kontrol menüsünden sürekli tekrarlayı alıyorum. Ve bunun içerisine eğer isemi koyuyorum. Burada nano karakterine değip değmediğini kontrol edeceğim için algılamadan fare imlecine değiyor mu aldım. Nano olarak değiştirdim bunu. Nano'ya değdiği zaman birinci balonumuzun içerisindeki Heart Red kırmızı kalp kostümüne geçiş yapması gerekiyor. Onun için görünümden Heart Red kılığına geç diyorum. Bunu yarım saniye boyunca yapacak. O yüzden kontrolden 1 saniye bekleyi alıp 0.5 yapıyorum. 0.5 saniye kalp olarak görünecek. Sonra tekrar mavi balona dönüşmesi gerekiyor. Yeniden Heart Red kılığına geç aldım. Ve bunu balon 1A olarak değiştirdim. Devamında da balonum hareket menüsünden rastgele konuma git kodunu ekliyorum balonumun içine. Evet, mavi balona yazacağımız ilk kod bu şekildeydi. Şimdi ikinci kodla devam ediyoruz. Nano karakterinde şurada balon süzül haberini sal diye bir haber salmıştık. Şimdi bunu kullanacağız. Olaylara gidiyoruz ve balon süzül haberini aldığımda diyorum. Şöyle yan tarafa ikinci kod olarak. Yani balonun düşmesiyle ilgili kodlar olacak bunlar. Görünümden balon düşmeye başladığında Blue Sky dekoruna geçmesini istiyorduk. Yine Blue Sky dekoruna geç olarak dekorunu seç kodumuzu aldık. Ardından X, Y konumuna git. Hareket menüsündeydi. Bunu alıyoruz. Burada bizim balonumuzun koordinatı neyse zaten o gelir karşımıza. Onu kullanıyoruz. Benim bu kullandığım koordinatı siz muhtemelen farklı bir koordinat gelecek sizden. Balonlarımızı oyunun başında rastgele konumlandırmıştık sahnemizde. Siz mavi balonunuzu hangi koordinata koyduysanız buradaki kodunuz o olacak. Yani bunun aynısı olmayacak sizinki. Yine görünüm menüsüne gidiyorum ve şuradan balon 1A kılığına geç kodumu da aldım.
Evet, devamında balonumun düşmesi için gereken kodları yazmam gerekiyor. Hemen kontrol menüsünden sürekli tekrarla döngümü aldım. Burada balonun düşmesi demek biliyorsunuz Y konumunun azalması demek. Hareket menüsünden Y konumunu 10 değiştir adlı kodu aldık. Bunu Y konumunu -1 değiştir olarak düzelttik. Şimdi eğer ise kullanarak balonumuzun zemindeki bu kahverengi bölüme düştüğünde ne yapacağını kodlayacağız. Yine kontrolden eğer ise'yi alıyorum. Ardından algılamadan rengine dokunuyor mu? Buradan rengi şöyle renk seçim aracını tıklayıp kahverengi rengi seçiyoruz. Kahverengiye dokunuyor ise ne yapacak? Rastgele konuma gidecek tekrar. Yeniden hareketten rastgele konuma giti alıp koyuyoruz ve balonumuzun kodlarını bu şekilde tamamlamış oluyoruz. Şimdi bu kodları sarı ve mor balon için tekrar yazmamız gerekiyor. Ama ben tekrar yazmak yerine kopyalarını bunların içerisine atmayı tercih ediyorum. Siz de yapabilirseniz bu şekilde yapın. Yapamazsanız bunların aynısını tekrar onun içine yazmanız gerekiyor. Hemen ilk kodumu şöyle sürükleme yöntemini kullanarak bakın üzerine geldiğinde sarının üzerine geldiğinde şöyle sağa sola doğru sallanıyor. Bu artık içine atabilirsin demek. Bırakıyorum. Tıkladım sarıya. Evet, içine geldi aynı kodum. İkinci kodu da aynı şekilde şöyle gelip sarının içine bıraktım. Üst üste geldi. Şöyle yana doğru çektim onu da. Aynısını mor için yapacağım. Yine ilk kodumu aldım. Morun içerisine attım. Balon süzül haberini aldığımda ile başlayan ikinci kodumu aldım. Onu da morun içine attım. Yine üst üste geldi. Şöyle yana doğru çektim. Şimdi burada biz balon 1'e yazdığımız kodların aynısını balon 2 ve balon 3 için kopyalamış olduk. Bunların üzerinde ufak değişiklikler yapacağız. İlk olarak sarı balonla devam ediyoruz. Şuradan Heart Red yani kırmızı kalp kılığına geç diyor. Bu mavinin kodu. Biz bunu cloud yani bulut olarak değiştiriyoruz. Çünkü sarının içinde ne var? Sarının içinde bulut var. Bunu bulut yaptık. Ardından şurada balon 1A kılığına geç diyor. Bunu da balon 1B olarak değiştiriyorum. Çünkü sarı balonumun içindeki kostüm bu.
Diğerleriyle ilgili değişiklik yok. İkinci koda geçiyoruz. Koordinatını değiştireceğiz. Sarının koordinatı neymiş bizim? Bakın burada yazıyor. Siz kendi sarınızın koordinatı neyse onu yazacaksınız tabii ki. 8'e 82'ymiş. Şuradaki kodu 8'e 82 XY konumuna gitti kodu. Değiştirdim. Ardından yine balon 1A kılığına geçip 1B yaptım. Onun dışında herhangi bir değişiklik yapmadım burada. Mor balona geçiyoruz. Mor balon için yine şuradan bu sefer Gift'i seçiyoruz. Balon 1C'yi seçiyoruz. Koordinatını, mor balonumuzun koordinatı neyse, ben de 184'e 97 yazıyor. Hemen düzeltiyorum. 184'e 97 yaptım. Yine balon 1A'yı balon 1C yaptım. Onun dışında herhangi bir değişiklik yapmama gerek yok. Evet. Mavi balona yazdığımız kodları kopyaladık ve sarı ve mor balon için üzerinde düzenlemelerimizi yaptık. Oyunumuz hazır şu anda. Hemen tam ekran yapıp deneyelim. Evet. Şu anda bakın oyunun başında konuşurken Blue Sky 2 oldu. Konuşma bitti. Balonlar düşmeye başladı. Bakın buluta sarı balonda üzülüyor. Çünkü hediyeler mavi ve mordaydı. Şimdi şöyle mora gelelim. Bakın sevindi. Mavi de sevindi. Mor da sevindi. Dokunduğu zaman içerisinden farklı farklı kostümler çıkıyor. Sarıda bakın bulut çıktığı için ona üzülüyor. Diğerlerine seviniyor. Tabii ki nano karakterimizde klavyemizdeki sol ve sağ ok tuşuyla hareket ettiriyoruz. Evet. Oyunumuz bu şekilde arkadaşlar. Sürpriz balonlar oyununu bugün sizlerle birlikte kodlamış olduk. Yeni projelerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.